Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çok güzel bir tarifim var. Bir Jamie Oliver tarifi. O kadar kolay ki yani onun böyle 15 dakikalık, 30 dakikalık yemekler serileri vardır sevgili şefimizin. Dünyaca meşhurdur kendileri, biliyorsunuz, genç yaşta olmasına rağmen çok meşhur olmuş, çok güzel yemekler yapan bir şeftir kendileri. Hemen şöyle orta boy bir karnabaharım vardı. 9-10 tane böyle çiçeklerine ayırdım. 2 kişilik yapmak istiyorum yemeğimi, sadece çok fazla yapmayacağım. 500 gramlık bir brokoli vardı. Onun yarısını kullanacağım. Bunların her ikisini de bol suyun içerisine önce bir şöyle 1-2 yemek kaşığı sirke koyun. Bir 10-15 dakika beklettikten sonra güzelce yıkayıp suyunu süzün. Evet, ana malzememiz bu ikisi. Brokoliyi sos yapımında kullanacağız. Çok güzel bir sos olacak. Daha önce ben bu yemeği denedim. Çok lezzetli oluyor ve mutlaka sizlerle de paylaşmam gerektiğini düşündüm. Benim 350 mililitre sütüm var burada. 200 mililitrelik bardaklarla. İhtiyacım olursa tabii ki kullanacağım yani bir miktar daha. Artı burada 30 gram civarı un var. 40-50 gram kadar bir rendelenmiş peynirim var. Baharatlarım var görmüş olduğunuz gibi. Tazesi olursa çok daha iyi olur. Kekik var burada. Eğer tazesini kullanırsanız şöyle bir iki dal kekik atabilirsiniz içine. Kurusu olduğu için de ben böyle yarım kahve kaşığı kadar diyebilirim. O kadar ayarladım. Bir kahve kaşığı kadar tuz ve bir kahve kaşığı kadar da karabiber ayarladım. Yine bir diş sarımsak kullanacağım. Bundan da şöyle bir çay kaşığı kullanacağım. Üzerine şöyle güzel bir şart değil yapmanız ama yapmanızı tavsiye ederim. Çok kolay bir şey zaten. Burada gördüğünüz gibi bir dilim tost ekmeğim var. Normal beyaz ekmek de olur, bayat olsun. Onu güzelce şöyle bir rondodan çektim, ufaladım. Bunu da üzerine böyle bir baharatlı kırıntı yapacağım. Üzerine serpeceğim. Kızaracak, çok lezzetli olacak baharatla beraber. Biraz zeytinyağı, biraz sarımsak, kekik, biraz tuz ve karabiber serperek karıştıracağım en son. Şimdi öncelikle sosumuzu yapmaya başlayalım istiyorum. Zaten bütün malzeme bu gördüğünüz gibi. Çok ekonomik, çok kolay, çok çabuk yapabileceğiniz bir yemek gerçekten.
Unu hafif böyle kavuracağız biraz kızarıncaya kadar. Zaten benim unum tam tahıllı, tam buğday unu. Normal beyaz un değil. Tabii ki beyaz un da kullanabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Un yeterince kavrulduktan sonra hemen sütü ilave edelim. Bir 50 mililitre kadar daha süt ekledim. Toplamda 400 mililitre süt oldu şu anda. Hemen şöyle bir çay kaşığı sarımsağı ekliyorum. Ve brokolileri içerisine bırakalım. Böyle kaynayacak. Yumuşadıktan sonra ezeceğiz. Şöyle brokolinin sapını da atmadım. Onu da soydum güzelce. Onu da sosumun içerisine doğrayacağım. Evet, şimdi tencerenin kapağını kapatalım. Kısık ateşte pişsin. Brokoliler yumuşayıncaya kadar takriben 15-20 dakika kadar pişireceğiz sosunu. Evet, hemen brokoli pişerken burada ekmeği hazırlayalım isterseniz. İçine çok az şöyle küçük bir diş rendeleyebilirsiniz. İstemezseniz koymayın, şart değil. Her şey yemeklerde yazdığı gibi konacak, eklenecek diye bir şey yok. Eğer önemli bir malzeme değilse lezzeti değiştirecek veya sevmediğiniz bir şeyse veya alerjiniz varsa tabii ki eklemeseniz de olur. Kekik, karabiber ve tuzun bir kısmını şöyle ekliyorum üstüne. Ve bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Karıştıralım bunları. İsterseniz bunun içerisine badem kırıntısı falan da ekleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben ilk yaptığımda öyle ekledim. Ama bu sefer eklemeyeceğim. Çünkü kimileri sevmiyor öyle karışık kuruşuk diyorlar. Onun için bu güzel tarifi es geçmeyin diye koymuyorum.
Evet, biraz da şöyle peynirden ekleyeceğiz. Şimdi tek beklememiz gereken şey brokolinin pişmesi. Piştikten sonra ezeceğiz. Evet, brokoliler ezilmeye başladılar. Şöyle hemen el blenderından geçireceğim. El blenderınız yoksa patates ezeceği falan da tabii ki kullanabilirsiniz. Şimdi hemen bu sosu karnabaharların üzerine dökelim. Peyniri de üzerine yayıp 180 dereceye ısıttığımız fırında üzerini kapatarak pişirelim. Karnabaharlar da suyunu bırakacaklar ve beraberce pişecekler. Eğer böyle kapaklı bir kabınız yoksa üzerine önce fırın pişirme kağıdı, ardından da alüminyum folyo sararak pişirebilirsiniz. Gayet güzel pişmiş, yumuşamış, sap kısımları da yumuşamış. Şimdi kızarması, biraz daha üzerindeki fazla suyunu çekmesi için kapağını kapatmayacağım. Artık bu hazırladığım kırıntıyı da üzerine serpeceğim şöyle. Kızardıktan sonra bir 10 dakika sonra fırından çıkaracağım. Evet, gördüğünüz gibi yemeğim çok güzel bir şekilde kızardı, pişti. Şimdi onu fırından çıkartacağım. Evet, dumanı üstünde enfes oldu gerçekten yine. Çok lezzetli, çok güzel bir karnabahar. Graten gibi bir şey ama brokoli soslu. Harika oldu gerçekten. Lütfen mutlaka deneyin. Hiç pişman olmayacağınızın şimdiden garantisini veriyorum. Afiyet olsun diyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın efendim.